Bugünkü test konuğumuz bir efsane. BMW'nin uzun yıllardır pazarda olan 3 serisi yeni yüzüyle ve yeni motorlarıyla Türkiye'de. Test ettiğimiz model 316i. Tasarım anlamında yeni 3 serisi geliştirilirken mevcut 5 serisinden ilham alınmış. Özellikle arka bölümde bu his doruğa ulaşıyor. Ön kısım kendine özgü ve şık. Yeni 3 serisinin profil görünümü ise uzatılmış motor kaputu sebebiyle herkesin hoşuna gitmeyebilir. Otomobil yenilenirken boyutları da artmış. Boyu en büyük rakibi Mercedes C serisinden 3.3 santim uzamış. 480 litrelik bagaj hacmi de eski modele göre artış anlamına geliyor. Bu sayede 3 serisi büyük ailelerin bile bagaj ihtiyacını karşılar hale gelmiş. Otomobilin iç mekanı alışılmış BMW çizgisinde ve kalitesinde. Spor donanım paketli aracımızda sunulan kırmızı kaplamalar ve kırmızı dikişler çok başarılıydı. Orta konsolun en üstündeki bilgi ekranını diğer BMW modellerinden de tanıyoruz. Gelişmiş fonksiyonlara sahip bu ekran, bizce premium sınıftaki en iyi multimedya sistemlerinden biri. Vites kolunun yanından kontrol edilen iDrive sistemini kullanmak çok kolay. BMW 3 serisinde sürüş durumu değiştirilebiliyor. Vites kolunun yanındaki butonla aracı Eco Pro, Comfort, Sport ve Sport Plus modlarına almak mümkün. Eco Pro modunda aracın tüm ayarları daha tasarruflu bir sürüş için değişiyor. Gaz tepkisi yavaşlıyor. Sport Plus modunda gaz pedalının ve direksiyonun hissi artıyor. Süspansiyonlar sertleşiyor. ESP sistemi ise daha geç devreye girerek sürüş zevkini artırıyor. İstenirse ESP sistemini tümüyle kapatmak mümkün. BMW 316i'nin en önemli parçası motor kaputunun altında. Motor küçültme trendinin son üyesi olan 1.6 litrelik turbo destekli motor daha önce 1 serisinde de kullanılıyordu. Bu motor 4350 devirde 136 HP güç ve 1350 devirde 220 Nm tork üretiyor.
Aracın ağırlığı düşünüldüğünde bu motorun performansından umutsuz olanlara bazı rakamlar vermek isteriz. 316i sıfırdan saatte 100 km hıza 9.2 saniyede ulaşıyor. Son hızı ise saatte 210 km. 8 kademeli ZF firması tarafından geliştirilen otomatik şanzıman 316i'nin performansını ve ekonomisini olumlu yönde etkiliyor. Gücü kesintisiz bir biçimde arka lastiklere ileten bu şanzıman sayesinde ortalama tüketim 8,5 litre dolaylarında seyrediyor. Sürüş konforu açısından 3 serisini değerlendirirsek premium sınıfın en sert modeli olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Ancak yine de konforsuz olduğunu düşünmenizi istemeyiz. Koltuklar ve iç mekan kullanıcısını üzmüyor. Eskisine göre büyümüş olsa da 3 serisinin iç mekanında özellikle arkada oturanları kısıtlayan yüksek şaft tüneli sorunu devam ediyor. Diz mesafesi konusunda ise sıkıntı yaşanmıyor. Genel anlamda yalıtım başarılı fakat yüksek hızlarda rüzgar sesinin çokça duyulduğunu belirtmeliyiz. Otomobilin yol tutuşu çok iyi. Pek çok otomobilin kolaylıkla izinden çıkacağı virajlar BMW 3 serisi için sorunsuz. Özellikle sport ayarında otomobili yolundan çıkarmak için özel çaba sarf etmek gerekiyor. Direksiyon sisteminin tepkileri hızlı ve başarılı. Eski 316i BMW'nin en beğenilmeyen modellerinden biriydi. Yeni 316i ailenin en ekonomik ve makul fiyatlı modeli olarak öne çıkıyor. Bu aracı kullananların beklentileri çok yüksek değilse her açıdan memnun olacağını düşünüyoruz. İkinci elde tüm premium modeller gibi 316i de ilk yıl ciddi değer kaybına uğrayacaktır. Ancak kayıp eski modeldeki kadar çok olmayacağından ortalama 4-5 yıl otomobilinizi değiştirmeyecekseniz bu konuda zarara uğrayacağınızı düşünmüyoruz.